Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kalecilik yapacağız. Part üç bu arada. Bilen bilir. Kanalımdan izlersiniz. Pijama laf ediniz. Yerim. Anladınız siz. Ee, ayağımı, da, ayağımı dalga geçeni de ederim. Anladınız siz.
Oğlum odaları kapat camları mamları.
Oo, babam geldi. Oh my god.
Soğuk geliyor, nereden geliyor?
Kapı getiriyoruz. Ne?
Soğuk geliyor, nereden geliyor oğlum?
Ne?
Ne?
Ya boş ver boş ver. Geldik arkadaşlar. Anadolu'na gitti. Ee, kısaca anlatayım. Ben yatağım var. Buradan e, şöyle kalecilik yapıyorum. Şimdi şuraya benim kalem. Çok kullanmayacağım. Genellikle değişik şeyler yapacağım. Bekleyelim. Biraz yaklaşıyorum. Böyle hatta videolar gibi bizim yan tarafı da gözüksündür. Azıcık ha. Gözüküyordur. Tamam biraz daha. Ha. Aha. Tamam güzel oldu. Bir kadar şuraya çekelim. Şuraya düşebilir. Biraz geri. Vallahi bok gibiyim. Ananı sikeyim deviriyorsun. İnşallah buradan aşağı düşmem. Biraz şurada durun bakayım. Böyle biraz kalecilik yapacağım. Sonra da büyütürüz. <laughs> Kameraya girdim. <laughs> Farkında değilim. Abi şu kamerayı biraz, biraz açık şuraya çekelim. Şuna. Oha yatak ne ara? Hemen. Ah. Sıkıntı yok. Biraz yamuk görüyorsun şu an. Ne ne var? Oo kitabı düşürdüm lan. Aha kitabı düşürdüm. Gördüğünüz gibi şu kitap normalde şöyle az önce böyle oldu. Hadi bakalım devam. Sanki rövaşata çektim ama. <laughs> Ya küfür etmeden bir videoda tamamlayamıyorum. Ben nasıl bir insanım? Ben insan mıyım lan? <laughs> Ben kedi değilim. Goril Faruk. Pardon. Ya dur onu bir daha yapacağım. Bazıdakiler sen kötü oynuyorsun demiştir. O sebep. Ben, ben kedi değilim. Goril Faruk. Allah'ını sikeyim. Aa, aa. Abi yok. Ne oldu biliyor musunuz? Çok kötü. Ah. Ayağım takılsaydı ben gittim. Ama artık bitmiştim. Uuu, daha dikkatli atlamam gerekiyor. Atladım arkadaşlar. Ayağım şuraya girdi. Bakın. Bura ben benim şuradan benim buraya atlamam gerekiyor. Benim ayağım şuraya geldi. Benim ayağım şuraya değdi. Bakın tam ucuna zıpladım. Burada gol sayılmaz. Neyse bu çok küfür etmeyeceğim. Sonra da video izlemem. <laughs> Tamam, bir video falan çekeceğim. Bunlarla başlıyorum. Geçen gün düşmüştüm tabii. Oha, gol yedim lan. Part birde bir video atmışım, görürsünüz. Ben çok formumda değilim. Ah, tuttuk. Tamam, kurtardık, iyidir. Korktunuz lan. <laughs> Ben normal oluyorum bazen sinirlenince. O yüzden şimdi sinirlendim. Roşu da atamıyorum. Pardon İbo. Artık kalecilik yapmıyorum artık, yeter. Orada part üç tekrardan hatırlatmak isterim. Kanalımda part iki part bir var. Part dörtte video var. İzlemeniz lazım. Part ikide de galiba push yakalamıştım. Onu da izlersiniz. <laughs> Ayağım. Abi otuz altı buçuk pembe topuk işte ya. Ne? Ay kendi ayağımı yalıyorum. Ee, bazen böyle şakalar olabiliyor. Amına kod. Anne, İrfan yemek yemiyor. Amına kod. O sırada, o sırada bunu gören diğer insanlar. Icardi.
Pardon, bunu görün Icardi'ler. Icardi'ciler. Ananı. Ve Galatasaraylılar. Lan lan. Attu şaya. Şimdi ben size hikayemi anlatayım. Ben geçen gün ananı sikeyim. Lan ne oldu? Kapı koluna takıldım lan. <laughs> Ben şöyleyim. Deniz. Geliyordur bu. Dediğim gibi çok enerjim yok. Onun topu sürüşü vites atar gibi oldum. Zaten yine amına koydum, neyse. Şimdi bak yine küfür etmeden video tamamlayamadım. Hayatım başı küfür etmiştim, boşver. Aa, bak bir video çakacağım. Ah. Ah. Oldu. Boynum üstüne düştüm. Bu ne lan? Tüh yedim. Tüh amına. Aa! Lan! Oha! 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 Lan değmedi. Kamerayı da alamam ki. Kimse yok. Yok lan. Arkadaşlar şu an dur şunu göstereyim. Yemin ediyorum bak aynı pozisyondayım. Bak. Nasıl hocam ya? Neyse arkadaşlar yemin ediyorum bakın. Yemin ediyorum şuraya çarptım. Yere düşmedik. Tam buradaydı, tuttum. Tam bakın şurada. Burada tuttum. Ters tuttum kamerayı, düşüyorsunuz. Çok bu taraf oldu. Tamam. Oha! Efendim anne. İroni amaçlıdır. Şaka amaçlıdır. Oğlum ölürüm.
Bir gol. Bakın. Tamam. Part ikide yapmıştım. Bayağı eğlenmiştim. Bugün aynı şeyi yapıyoruz. İzlemeyenler için tekrardan bir kısa özet geçeyim. Şimdi arkadaşlar bir topa değeceğim diyoruz, bir topa değmeyeceğim diyoruz. Bir eğer topa değmezsem, beş kere topa değmezsem Ziya Selçuk istifa et. Pardon. Ziya Selçuk geri gelecek. Ve topa değmezsem gelecek. Bir de Yusuf Tekin istifa edecek var. Bu hiç topa değmeyeceğim, bir de değeceğim. Şimdi izlerseniz part ikide de daha detaylı anlattım. Orada görürsünüz. Part iki burada bayağı uzun. Çok izlemeyin bence. <laughs> Ben sıkıldım izlerken. Şimdi sıkılmak normal. Ama onu part bir izleyin lan. Part biri kimse izlememiş. O kadar güzel şey çektim İbo. Yok part iki mi? Ha yok yok part bir izlemiş, part iki izlememiş. Part iki izleyin. Şu an. Oha. Ha? Aa. Lan. Aa, aa, aa. Ben ne yapacaktım? Heh, beş kere topa değmeden yapacağım. Eğer beş kere topa değmezsem Ziya Selçuk yok. Yusuf Tekin istifa edecek. Öğrenciler için lan. Bu çok aklımdan geçmedi gibi hissettim. Var ya var öyle de manyağım ha. Bir dakika dur dur.